Memleket nere?
Sındırgı.
Memleket nere?
Sındırgı.
Nereye bağlı?
Balıkesir.
Balıkesir nereye bağlı?
Sındırgı.
Ümit Baba.
Ya,
Balıkesir nereye bağlı?
Türkiye.
Yaş kaç Ümit kardeşim?
34.
34. Evli miyiz, bekar mıyız?
Bekar.
Evlenmeyi düşünmüyor musun?
Evlenmeyi düşünüyoruz da bulamıyoruz.
Bulamıyor musun?
He.
Nasıl bulamıyorsun ya?
<laughs>
Bak davul zurna çalıyor. Davul dengi dengin abi.
Bulamıyoruz.
Buluruz ama ya.
Ya bilmiyorum.
Olmaz mı? Hiç mi çıkmadı? He? Ümit abi hiç mi çıkmadı?
Ya uzaklarda çıkıyor ya.
Abi bir kere bak bir şey söyleyeyim mi sana? Gerçekten çok şıksın. Bunu içten yürekten söylüyorum. Çok kendine bakıyorsun. Dengi dengin de olur.
Bakıyoruz canım.
Abi hem dengin olsun, hem zengin olsun. Hem böyle yeri geldiği zaman senin karşında dingin olsun. Ama seni yürekten sevsin be abi.
Aynen öyle.